Ne yazık ki iyi tartışılamıyor bu konular. Onu söylemem lazım. Yani siz tabii KRT televizyonu olarak objektif bir yayıncılık yapmaya çalışıyorsunuz.
Bu bir gerçek.
Bunu biz de takdir ediyoruz ama bu mecraların dışında hani eskiden ana akım diye tarif edilen mecralarda Türkiye'nin temel meseleleri, üzülerek belirtiyorum ama çok pespaye biçimde konuşuluyor.
Hı.
Yani halkın doğru bilgilenmesi, olaylar karşısında doğru bir şekilde bilgilenmesi mümkün olmuyor. Yani bir takım troll diyebileceğimiz kimseler aslında olayları eğerek, bükerek, yani gerçekleri anlatmak yerine belli algılar oluşturmak için açıklamalar yapıyorlar.
Aynen.
O bakımdan yani ben toplumun iyi bilgilendiği kanaatinde değilim. Şimdi Afganistan bahsinde şunu söylemem lazım. Tabii biz Afganistan'ı kaderine bırakalım. Afganistan'daki bu dramatik durum, yani 40 yıl aşkın süredir, yani Afganistan'ın sorunlu durumu bugünün olayı değil ki, başa dönün. Yani Rus işgalinden belki başlatıp belki de daha öncesinden, yani bir şekilde 40 yılı Afganistan'ın savaşlar, iç savaşlar, çatışmalarla geçmiş bir ülke.
Hiç huzur bulmamış bir coğrafya hocam.
Yani bu böyle bir ülkeye kardeşlik bağlarıyla bağlı olduğumuz, tarihsel bağlarımız olan böyle bir ülkeye tabii ki biz sırtımızı dönelim falan demiyoruz. Yani aynı şey tabii başka örnekler için, işte Suriye'de iç savaş 10 yılı bitirdi. Suriye için aynısı geçerli. Yani biz sırtımızı dönelim, ne olursa olsun efendim kendimizi dünyaya kapatalım diye bir yaklaşım tarzımız yok Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Hı hı.
Biz başka bir şey söylüyoruz. Bir defa Afganistan'a biz tabii ki destek olalım, Afganistan'a yardımcı olalım. Ama burada bazı koşulların gerçekleşiyor olması lazım. Birincisi, anayasanın da, yani bizim anayasamızın da öngördüğü şekilde bizim yurt dışında asker bulundurmamızın uluslararası meşruiyetinin olması lazım. Şimdi bu nasıl olacak?
Yani
Yani elimizde Birleşmiş Milletler'in bir Güvenlik Konseyi kararı var mı? Ya da işte şu anda malum sona eriyor NATO misyonu. Hani bu türden bir NATO misyonu benzeri bir uluslararası ortaklık falan var mı? Şimdi bunlar yok. Bunu görmek lazım.
ya da meclisten bir tezkere ihtiyacı da aynı zamanda.
Yani meclisten 1,5 yıllık bir tezkere geçmiş. Onun konusu da ayrı. Onu da ayrıca konuşalım. Onu da ayrıca konuşalım. Şimdi bir defa yani bu bir sorun. Bunu görmek lazım. Yani anayasanın emrettiği şekilde asker bulundurmayı mümkün kılacak uluslararası meşruiyet durumu nedir?
Hı hı.
Bunu görmek lazım. Birincisi bu. İkincisi tabii orada öyle ya da böyle bir çatışmalı ortam var. Yani bir yanda bir Kabil merkezli bir hükümet var ama bir yandan da etkisini, gücünü arttıran, genişleten, askeri olarak da kapasitesini ve hakim olduğu alanı genişleten bir Taliban meselesi var. Şimdi bir defa Onlar Türkiye'ye nasıl bakıyorlar? Türkiye'nin askeri olarak bulunması nasıl değerlendiriyorlar? Şu gerçek, yani Afganistan toplumu gerçekten Türkiye'yi çok seven, Türk askerini çok seven bir toplum. Bu önemli, bu çok iyi. Bu tarihsel bağlarımızın olması da çok iyi. Ancak az önce ifade ettiğim gibi bir defa bu alandan itirazlar yükseliyor. Yani Taliban sözcüsünün hatırlayacaksınız bir açıklaması oldu ve Türkiye'nin varlığını kabul etmeyeceğiz dendi.
Tehditvari açıklaması.
Bir defa yani ikinci söyleyeceğim uluslararası meşruiyetin yanında Türkiye'nin oradaki varlığının genel bir kabul görüyor olması lazım. Yani bunun olmadığı bir ortamda Mehmetçiği riske sokarız. Buna şunu da ekleyeyim. Biz tabii Afganistan'da asker bulunduruyoruz, doğru. Havalimanında kontrol ediyoruz, doğru, ama burada başka bir olay var. Bakın biz orada muharip amaçlarla bulunmuyoruz. Yani herkes biliyor ki Türk askeri orada, Mehmetçik orada Afganistan'a yardım ediyor, yol yapıyor, okul yapıyor, çocuklara yardım ediyor, efendim bir takım sağlık hizmetleri, eğitim hizmetlerinin verilebilmesine yardım ediyor. Yani insani amaçlarla orada bulunuyor. Bir nevi bazı belediye hizmetlerini falan yerine getiren bir misyon olarak bulunuyor. O yüzden büyük bir takdir de görüyor. Bu doğru. Ama Çiğdem Hanım şunu unutmayalım. Bu varken bir yanda, yani Türk askeri bu vazifeleri yaparken bir yandan da orada cihatçılarla ve bir takım örgüt unsurlarıyla savaşanlar vardı geçmişte. Amerikalılar vardı, başkaları vardı.
Tabii.
Ve binlerce kayıp verdiler. Onlar olmayacak orada. Yani yeni durumun en temel özelliği bu. Yani biz geçmişte orada bir takım belediye hizmetlerini gören, eğitime, sağlığa yardım eden bir konumdaydık. Biz bunları yaparken başkaları da muharip olarak bulunuyordu.
Muharip.
İşte onlar olmayacak. Onların olmadığı bir ortamda Mehmetçiğin bulunmasından bahsediyoruz. Bunun yanında tabii şunu da eklemem lazım. Türkiye'nin bu karşı karşıya bulunduğumuz problemin bir temel meselesi de şudur. Türkiye'nin çıkarlarını mı savunacağız? Yoksa iktidarda bulunanlar kendilerini belli konularda Batı sıkıştırmasın, üzerlerine gitmesin diye İngilizce'deki tabirle yani bir transactional, alvere dayalı bir şey mi yapıyorlar? Şimdi bunu da tartışmak lazım. Bunu niye söylüyorum? Bakın, bu dış politikamızda gerçekten çok temel bir problem haline geldi. Bir takım ilkelerden, evrensel bir takım normlardan Türkiye uzaklaştıkça dış politika sorunları da meseleleri de araçsallaşıyor.
Evet.
Ne demek istiyorum? Şöyle açıklayayım. Yani biz bölgemizde ihtiyaç nedir? Huzur, barış, ekonomik gelişme, demokrasi, hak, hürriyet, insan hakları, bu nasıl mümkün olur diye mi bakacağız? Böyle bakılmasını istiyoruz biz çünkü. Böyle mi bakacağız?
Ya da
Ya da ya benim üzerime çok gelmesinler, beni sıkıştırmasınlar, Türkiye'deki demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü sorunlarını çok gündeme getirmesinler. Türkiye de zaten böyle bir ülke, bunu kabul etsinler. Türkiye bir Avrupalı ülke değil, bunu kabul etsinler. Türkiye'nin çok üzerine gelmesinler. Daha doğrusu Erdoğan'ın çok üzerine gelmesinler.
Biz de bazı konularda onları rahatlatacak şeyler yapalım. Mesela işte Afganistan'da asker bulunduralım, Kabil Havalimanı'nı kontrol edelim.
Kabil'de kalalım.
Böylelikle Amerikan bir takım networkleri faaliyetlerini sürdürebilsinler. Amerika çekilmiş olmasına rağmen. Mesela bu bir soru işareti olarak orta yerde duruyor.
Peki bu soru işareti önemli.
Şimdi evet.
Hocam bunun üzerinden bir devam edeyim. Sözünüzü unutmayın.